Merhaba değerli arkadaşlar. Geçen haftadan sonra tekrardan borsa yorumu ve haftalık kapanışa göre mum formasyonu oluşturup yükselme sinyali veren hisselerle sizlerle birlikteyiz arkadaşlar. Şimdi borsa yorumuna ve analizlere başlamadan evvel şuna her zaman olduğu gibi söyleyeyim. Videoyu beğenirseniz, yorumunuzu yaparsanız, kanala üye olursanız sevinirim. Ayrıca katıl butonuna basıp abone olabilirsiniz. Borsa eğitim videolarını izlemek için arkadaşlar. Bunları söyledikten sonra hemen şuradan devam edelim. Bir borsa yorumu yapalım. Sonrasında da haftalık analize başlayalım arkadaşlar. Şimdi bakalım borsa savaş sonrası neler olmuş, neler bitmiş. Yani yatay seyrine devam ediyor esasında. Özellikle burada işte 24 Şubat tarihinde ciddi bir düşüş var. %8'in üzerinde bir düşüş var. Burada bizim belirlediğimiz kritik seviyeler, yani işte nedir, 1886 söylüyorduk daha önceki videolarda hatırlarsanız. İşte 1860 seviyeleri, buraların altına inip tekrar yukarı yönlü harekete başlamış arkadaşlar. Tabii ben hep söylüyorum yani şimdi borsa ekonomiyle çok birebir paralel hareket etmiyor bu anlamda. Bu tür durumlar, bu tür olaylar aslında özellikle büyük yatırımcılar için ve uzun vadeli yatırımcılar için satın alma fırsatı yaratıyor genelde. O yüzden bu dönemlerde dikkatli olmakta fayda var arkadaşlar. Özellikle bunu söylemek istiyorum. Şimdi burada bizim de borsada çizmiş olduğumuz işte grafikler var, Fibo analizi var, ortalamalar var. Bunlar bize ne söylüyor şu an? Bunlar özellikle ortalamalarda mesela bakın arkadaşlar, yani ortalama 20 günlük ortalama 1991, kapanışımız 1990.75. Tam altında kapatmışız. Bu güzel, keyifli bir şey değil. Ama Fibo'da 1986 desteği var arkadaşlar. Bakın buranın altına kırmadığımız sürece sorun yok. Hele bir de buradan tepki alıp 20 günlük ortalamanın üzerine atarsa ben 2000'lerin üzerine çıkacağımızı, 2060-2065 seviyelerine gelebileceğimizi düşünüyorum doğrusu. Ekstra bir durum, çok ekstra bir durum olmazsa arkadaşlar. Şimdi günlükte biz tabloyu bu şekilde görüyoruz. Bir ikinci nokta esasında baktığımız zaman yükselen bir trendin sonunda bir düşüş eğilimine girmesi. Yani burada bir düşüş formasyonu var ve bu da aslında pazartesi günkü günlüğe göre pazartesi günkü kapanışı biraz daha kritik yapıyor. Pazartesi günü bunun onayını alırsa düşüşler devam edebilir. Nerelere kadar? 1886, onun öncesinde 1967'lere kadar düşüşler devam edebilir arkadaşlar. Bu seviyelere dikkat etmek lazım. Bir de haftalık olarak bakalım neler oluyor, neler bitiyor. Şimdi haftalıkta da baktığımız zaman arkadaşlar yine dalgalı görüntü tabii burada da mevcut. Ve İşte 1986'nın üzerinde bir kapanış yapmışız haftalıkta. Bu da güzel bir sinyal. Hani bunun onayını alıp yukarı yönlü harekete devam edecek mi? Bu hafta itibariyle görüyor olacağız hep birlikte. Borsa ile ilgili genel yorumlarımız bu şekilde özetleyebiliriz arkadaşlar. Şimdi haftalık videoya geçmeden evvel yapacağımız analizler sadece bir tarama listesi oluşturacak. Kaç hisse çıkacak inanın ben de bilmiyorum. Yani doğaçlama çektiğim için videoları hep birlikte görüyor olacağız. Ama yani şuradaki haftalık kapanışın bu kadar pozitif olması belki bazı hisseleri bizim önümüze çıkarabilir düşüncesi oluşturdu bende. Şimdi hep birlikte göreceğiz. Burası haftalıkta zaten ne yapıyoruz? Hisse senedi takipçisine geliyoruz. Burayı haftalığa alıyoruz arkadaşlar. Grafikle buranın konuşabilmesi için. Tümünü sıfırla dedikten sonra yapacağımız hareket belli. Pat. Pat yazdıktan sonra beyaz marubozu yapıyoruz. ODAŞ'ı görüyoruz. Haftalıkta bakın arkadaşlar daha öncesinde çizdiğimiz bir grafik var. Bunu bir detaylı inceleyelim. Ne demek istemişiz burada? Şimdi bakın burada bir fincan kulp oluşumuna doğru gider mi acaba senaryosu oluşturmuşuz. Burayı biraz kısa tutmuşuz. Şu şekilde yapabiliriz arkadaşlar. Yani bir noktada 3 seviyesine belki tekrar gelebilir diye bir düşüncem olmuş açıkçası. Bakalım hep birlikte göreceğiz bir o vadeyi, yani 21 Kasım 2022 gösteriyor. Hele bir de burayı kırarsa o zaman işin rengi çok daha farklı olacak. Hep birlikte göreceğiz. Bu grafik burada kalsın. Biz yorumlamaya devam edelim. Bakalım Marubozu yapmış. Doğru mu? Doğru arkadaşlar. ODAŞ'taki Marubozu'yu haftalıkta hemen ne yapıyoruz? Listemize ekliyoruz arkadaşlar. Marubozu dedik. Marubozu ODAŞ olarak notlarımıza yazdık. Şimdi tekrar hisse senedi takipçisini açtım arkadaşlar. Ve kaldığım yerden devam ediyorum. Yükselen engulfing. Nedir yükselen engulfing? ODAŞ diyor. Doğru mu? Değil. Çünkü kendisinden önce 3 tane kırmızı mum yok. Kafein doğru mu? Değil. Kendisinden önce bakıyoruz arkadaşlar. 3 tane kırmızı mum var mı? Yok arkadaşlar. 2 tane var. O yüzden kafeini de ben listeye ne yapıyorum? Ekleyemiyorum arkadaşlar. Ve dönüyorum. Harami Boğa'yla devam ediyorum arkadaşlar. Şu ana kadar elimizde sadece bir tane hisse var. Beşiktaş'ı görüyoruz Harami Boğa'da. Hep söylerim, yani ben de bir Beşiktaşlı olarak spor hisselerine dikkat edin arkadaşlar. Çünkü şu an maalesef burada yani kulüplerimizin hepsi bir noktada batık durumdalar. Çok spekülasyonun döndüğü hisseler o anlamda. Dikkatli olmanızda fayda var, onu belirteyim. Harami'de de bir şey bulamadık. Hemen Çekiç'e dönüyoruz arkadaşlar. Çekiç'te de bir şey yok.
Hemen bir ters çekiçe bakıyoruz. Evet, 6 tane eşleşme verdi haftalıkta ters çekiç. Bakalım VAK-BN doğru mu arkadaşlar? Değil. Kendisinden önce 3 tane kırmızı mum yok. Tuborg yok. Esen'de yok. Tümosan'da yok arkadaşlar. IDGYO. Yani şunu istisna kabul edebilirsek IDGYO'yu biz ters çekiç olarak bir listemize istisnai olarak ekleyelim. IDGYO istisnai olarak listeye ekledik ve REA girişimde son olarak baktığımızda yok arkadaşlar. <clears throat> Ters çekici de bitirdiğimize göre Doji ve diğer dojilerle devam edip aslında bitireceğiz. Coca-Cola doji mi? Değil. Kendisi önce 3 kırmızı mum arıyoruz. Unutmayalım arkadaşlar. Burada da yok. Akiş gayrimenkul değil. Deniz gayrimenkul değil arkadaşlar. Metroya baktığımız zaman burada da bir sonuç alamadık. Lokman Hekim'de tam tersi düşüş yönünde bir hareket olabilir. Ulaş'ta istediğimizi bulamadık. Metro Yatırım Ortaklığı'nda da istediğimizi ne yapamadık arkadaşlar? Bulamadık. Yani maalesef Dragonfly herhangi bir sonuç vermedi. Son olarak mezar taşında bir tane hisse verdi. O da Kütahya Şeker. Doğru mu arkadaşlar? Bu da doğru değil. Çünkü kendisi önce iki tane kırmızı mum var. Yani haftalık videoya baktığımız zaman iki tane hisse bize tarama listesinde göründü arkadaşlar. Bu hisseleri de bir farklı gözlerle değerlendirip ona göre yatırım kararınızı almanızda fayda var arkadaşlar. Bir sonraki videoda MACD analizlerini yapacağım. O videoda görüşmek üzere. İyi bakın kendinize, iyi haftalar diliyorum.